Değerli arkadaşlar, hayatınızın işte geçirdiğiniz kısmında neler yapıyorsunuz? İşinizi yönetiyorsunuz, hedeflerinizi yönetiyorsunuz, irili ufaklı projeler yönetiyorsunuz, başka birimlerdeki eş düzeylerinizle ilişkilerinizi yönetiyorsunuz, belki küçük ya da büyük ekipler yönetiyorsunuz, hatta belki size bağlı ekiplerin liderlerini de yönetiyorsunuz. Buraya kadar standart bir iş tanımından çok farklı bir şey yok. Ancak büyük ihtimalle üstünüzde de yöneticileriniz, bağlı olduğunuz direktörleriniz, genel müdür yardımcılarınız olabilir. Onları yönetiyor musunuz? Bir sessizlik oldu gibi geldi bana. En iyisi sorumu tekrar edeyim. Sizi yöneten yöneticilerinizi yönetiyor musunuz? Yani sizin, yöneticinizin ve kurumunuzun yararına olacak huzurlu bir çalışma ortamı oluşturmak için işinize yarayacak kaynaklara, desteğe, bilgiye, öngörüye, tavsiyeye, tecrübeye ulaşabilmeniz için ve yöneticinizle aranızda karşılıklı anlayış, güven ve saygıya dayalı sağlıklı ve üretken bir ilişki oluşturmak için gerekli adımları atıyor musunuz? Belki de yönetilemez dediğiniz yöneticinizle aranızdaki ilişkiyi doğru yöneterek daha mutlu çalışabilmeniz için bilmeniz gereken yöntemler, yaklaşımlar, püf noktaları ve olası tuzaklar Üstünü Yönet, Hayatını Yaşa gelişim yolculuğunda. Videolar, ödevler, okuma listeleri ve vaka analizleriyle desteklenen bu gelişim yolculuğuna katılın, üstünüzü yönetin, hayatınızı yaşayın.